Kameralarımıza yansıyan aksiyon dolu bir olayla devam ediyoruz. Yer Kuruçeşme, Fenerbahçeli futbolcular İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun eşleriyle bir mekanda eğlendi. Cenk Tosun'un eşi Ece Tosun ve İrfan Can Kahveci'nin eşi Gözde Kahveci'yi böyle görüntülüyor kameramız. Kameraların o gece orada olduğunu haber alan iki futbolcu hafta sonu oynanacak Beşiktaş derbisi öncesi görüntü vermemek için araçlarını mekana sıfır yanaştırıyor. Magazin basınıyla Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci'nin içinde olduğu araçlar arasında bir aksiyon yaşanıyor mekan çıkışı. Araçlarından çıkmayan iki futbolcu ve eşleri görüntü vermemek için ellerinden geleni yapıyor.
Hafta sonunda derbi var. Bunun için gözükmek istemiyor olabilirsiniz ama eğlenmek sizin de hakkınız. İyi akşamlar deyip geçebilirdiniz.
Sosyal hayatta vakit geçirmek en doğal hakları olduğu halde görüntü vermemek için çaba sarf eden iki futbolcunun içinde bulunduğu araç bir sitenin otoparkına sığınıyor.
Geçmiş olsun efendim.
Ne yaşandıysa o andan sonra yaşanıyor. Girdikleri otoparkın görevlisiyle iki futbolcunun aracını kullananlar pazarlığa tutuşuyor. Sıkışan aracın otoparktan çıkarılması dakikalar alıyor.
Aracı hareket ettirmeye çalışıyorlar. Şu anda İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'un eşleriyle birlikte bulunduğu araç otoparkın içinde sıkıştı, hareket edemiyorlar. Yaklaşık yirmi dakikadır.
Cenk Tosun bir ara V I P aracı sıkıştığı yerden çıkarmak için eliyle böyle ittiriyor.
Evet. Cenk Tosun arabayı itlemeye başladı. Araçlarına şu anda çok büyük zarar veriyorlar.
Yoğun talimatlar ve uğraşıların tek amacı aracı sıkıştığı yerden çıkarmak.
Evet. Birazcık daha sabredersen. Evet. Cenk Tosun üç dediğinde hepsi birlikte arabayı itecekler.
Uzun uğraşlar sonucu zorla girdiği otoparkta sıkışan araç tekrar hareket edebilir hale geliyor ve iki futbolcu araçlarına böyle biniyor.